Şimdi evvela tabii Kürt alimler, Kürtler, İslami bilimler, matematik, felsefe, müsbet ilimler, fenni ilimler, efendim astronomi, heyiyat, felekiyat birçok alanda çok önemli kitaplar telif eden, efendim işte birçok büyük İslam şehrinde kadılık, müftülük, meşihat görevleri icra eden, İslam'a hizmet eden çok büyük komutanlar yetiştiren, bu komutanların efendim savaş meydanlarında kahramanca çarpışan ordular yetiştiren nezih bir ümmettir. Gerçekten inandığı kökene, inançlara hiçbir zaman ihanet etmemiş bir millettir. Onların kitapları şu anda hala doğudan başlayacak olursak Buhara, Semerkant, biraz daha gelecek olursak Bağdat, Şam, Kudüs, Diyarbakır, Cizre, Meyyafarkin, efendim biraz daha doğuya şeye gidecek olursak işte Kahire, Endülüs, Granada, Kurtuba ve birçok şeyde, şehirde şu anda Kürt alimlerinin eserleri var ve hala bunların kitapları okutulmaya devam edilmektedir. Benim tebliğimin sınırı sadece ilmi yönden olacaktır. Dolayısıyla askeri, siyasi yönden ben işte Selahattin Eyyubi gibi büyük komutanlara, büyük şeylere değinmeyeceğim. Malumunuz takdir edersiniz ki binlerce büyük Kürt alimi yetişmiştir. Biz burada 15 dakika içerisinde artı 3 ile beraber hocam adalet bulsun diye 18 dakika içerisinde biz bunların hepsini anlatmayız. Ben kendimde böyle her yüzyılda bir iki taneden bahsedelim diye kendi kendime bir şey çizdim. Şimdi birincisi 7. ve 8. yüzyıl mübarek asr-ı saadet tabi'in döneminde. Hocalarım zaten söylediler. Meşhur bir sahabi Caban var. Caban-ı Kürdi kitaplarda geçer. Tabi oğlu Meymune Kürdi var. Caban-ı Kürdi'den de bir hadis var. Mehil'le ilgili bir hadis var ve sorarlar ki oğluna efendim baban Caban, Gavan şey yaptı, Hazreti Peygamber'den bahsediyor mu? Diyor ki hani çok fazla bir şey olmasın diye Hazreti Peygamber adına bir ekleme, bir eksiklik olmasın diye çok fazla bize anlatmazdı diyor. Şimdi 9. yılda Dineveri var. Dineveri çok büyük. 9. yüzyılın en büyük alimi diyebiliriz. Yani hem geometri, astronomi, matematik gibi alanlarda evinin çatısında bir düzenek kuruyor. Astronomik bazı tespitlerde bulunuyor ve bu tespitlerini Kitab-ül Enva adlı eserinde açıklıyor. Kitab-ı Nebat diye, bitki kitabı diye bir kitabı var. Botanik, ansiklopedik bir çalışmadır. Yani Greklerin botanikle ilgili çalışmaları meşhurdur ama yapılan çalışmalarda bunun daha derinlikli, içeriğinin daha zengin olduğu efendim araştırmacılar tarafından da kabul edilmiştir. Ensabul Ekrad ilk defa Kürtlerin soyuyla ilgili bir çalışmasının olduğundan bahsedilmektedir. 10. yüzyıl, 11. yüzyıl Ebu Ali el-Kali Madazgirt'te doğmuştur.
Dini ilimleri aldıktan sonra Endülüs'e gitmektedir. Orada hükümdarların teveccühüne mazhar kalmaktadır. Özellikle edebiyatı, şiiri Endülüs'e götüren kişinin bu olduğu ifade edilmektedir. Nitekim Emali adlı eseri var biliyorsunuz Granada'da Kurtuba ve Zehra, şu anda Zehra şehri atıl bir durumda. Orada ders veriyor ve derslerini daha sonra kitap El Emali adlı kitapla ders haline getiriyor. Bir de El Bari fil Luga adlı eserinde Endülüs'te yazılı ilk sözlüğün olduğu ifade edilmektedir. Kurtuba'da vefat ediyor. Ebu Bekir Şaşi, Şaş aslen Taşkent'tir. Fakat Diya'ya baktım ben, bunun El Fariki, Meyefarkini olduğu söyleniyor. İlk eğitim Meyefarkin'de doğmuştur. Diya da bunu söylüyor. İlk eğitimini oradan almıştır. Diyarbakır'da eğitim almıştır. Efendim daha sonra işte efendim Bağdat'a gidiyor. Meşhur Ebu İshak Eşşirazi var. Bağdat Nizamiye Medresesi'nin ilk müderrisi. Bağdat merkez şubeleri var. Ondan sonra ilk müderris oluyor. Ve Diya şunu söylüyor, Türk olduğunu söylüyor. Şimdi Farkin'de doğmuş, eğitimini orada almış, Diyarbakır'da almış. Eşşaşi diye efendim yüzyıllar öncesinde öyle bir şey varsa bir nispeti, eğer bu Türkse, öyleyse efendim Kürt memleketlerinde doğup Türkleşen herkesin de Kürt olması lazım. Yani orada da bir şey var. Bir metodolojik bir yaklaşım yanlış olduğunu düşünüyorum. 12. yüzyıl ve 13. yüzyılda Seyfuddin Amidi, bizim Amidi mantık, kelam, felsefe denildiği zaman akla gelen kişidir. Diyarbakır'da doğmuştur. Eyyubiler döneminde yaşamıştır. İlk eğitimini Diyarbakır'da almıştır. Mısır'da İmam Şafii'nin mezarının olduğu Nasıriye Medresesi'nde ders vermiştir. Şam'a gitmiştir. Aziziye Medresesi'nde ders vermiştir. Biraz siyasi yönleri olduğu için orada bazı siyasi, bazı maceralar başına gelmiştir. İbnül Müstevfi bu asırda yazan, yetişen önemli bir alimdir. Erbil Kalesi'nde doğmuştur ve Tarihu Erbil adında bir eseri bulunmaktadır. 20 ciltlik bir eseri bulunmaktadır. İbn Salah Eşşehrezori'yi duymayan yok zaten. Eşşehrezori bizim hadis usulü alanında El Mukaddime diye bir eseri var. Hadis ilmini ilk olarak tedvin eden, ilk olarak hadis kitabını tedvin eden kişinin İbn Salah Eşşehrezori olduğu ifade edilmektedir. Hızlı geçiyorum. İbrahim Zahid Gilani, biz geçen gittik Hazar'ın güneyinde, İran'ın şimal, kuzey bölgesinde İranlılar Farsça şomal diyorlar. Bu çok büyük, çok önemli bir kişiliktir. İbrahim Zahid türbesi şu anda bellidir. Bunun iki tane halifesi vardır. Bir tanesi efendim İbrahim Ali Muhammed Halveti. Halveti tarikatı bundan yayılıyor. İkincisi meşhur Safiyüddin.
Şeyh Safiyüddin Erdebili, malumunuz Şeyh Safiyüddin hem Safevi hanedanının atası ve Safevi devletinin de efendi atası ve Safevi hanedanının da şeyidir, tarikatının da piridir. Çok önemli bir kişiliktir. Bizim efendim Halvetiye, Safeviye, Bayramiye, Hacı Bayram Veliye, Celvetiye gibi bütün tarikatlar kendisinden yayılmıştır. Erdebil Tekkesi diye meşhurdur. Şu anda Erdebil Tekkesi var. Safeviye tarikatının kurucusu da Şeyh Safiyüddin, o da Kürt asıllıdır. Bunu ben söylemiyorum. Bizzat Diya'da efendim Es-Sincani El-Kürdi diye bunun nisbesi El-Kürdi şeklinde bazı nispetler bulunmaktadır. Şeyden sonra İbrahim Zahid Gilani, Şeyh Abdülkadir Geylani de aynı memlekettendir. Zahidiye tarikatı, Safeviye tarikatı diye bir dönüşüm gerçekleşmektedir. 14. yüzyılda Ebul Fida çok önemli bir tarihçi, coğrafyacı ve devlet adamıdır. Kürt kökenli bir Eyyubi prensidir. Takvimul Büldan adında çok önemli bir coğrafya kitabı vardır. Tarihi olarak İbnül Esir'in El Kamil Fit Tarihini Muhtasaru Tarihul Beşer adlı eserinde ihtisar etmiştir. Bu Batı dillerine tercüme etmiştir ve çok ilgi çekici bir husus. Şu anda ayda Ebul Feda, Feda demek uzay demek, bu Ebul Fida krateri ona ithafen öyle bir krater adı da bulunmaktadır. Zeynüddin Iraki zaten Zeynüddin Iraki de şeyde doğmuştur, Erbil'de doğmuştur, Rezan şeyinde. Meşhur bizim İbn Hacer el-Askalani meşhur muhaddis var, onun hocasıdır. Irak'ta efendim çok büyük bir alimdir ve bizim kitaplarda onun eseri Elfiyesi geçer. İbn Şehrezori'nin eserini, Elfiyesini 1002 beyitte şey yapmıştır, nazım haline getirmiştir. İşte 15. yüzyıl İdrisi Bitlisi, Bitlis'te dünyaya gelmiştir. İlk eğitimini babası Hüsameddin Ali'nin çok mükemmel, muazzam bir tefsiri vardır. Ondan alır Diyarbakır ve Tebriz'de. Şah İsmail onu Tebriz'e davet eder ama şeye sığınır, Yavuz Sultan Selim'e sığınır. Onunla beraber savaşlara, Çaldıran Savaşı'na katılır. Bizim Kürt aşiretlerinin hepsinin Osmanlı hakimi savaşsız bir şekilde Osmanlı'ya bağlanmasını sağlamıştır ve dolayısıyla <clears throat> biraz sonra söyleyeceğim, Kürtlerin eleştirdiği hususlardan bir tanesi bu şekilde olmuştur. Farsça, Arapça, Türkçe birçok eseri bulunmaktadır. Heşt Beyit şeklinde 2. Beyazıt tarafında Osmanlıların hayatını yazan ve ilk defa Osmanlılar'da Farsça yazımı başlatan kişi olarak bilinmektedir. Şemsettin Ahlati vardır. Bu Bilifkan Seyitleri var. Onun babasıdır. Ahlat'tan gitmiştir. Bilifkan Seyitlerinin de çok kolları vardır. Bilirsiniz. 17. yüzyıl Şeyh Ahmed-i Hani'yi anlatmaya gerek yok. Zaten Memozin dediğimiz zaman, Nobahar dediğimiz zaman, Akide dediğimiz zaman Şeyh Ahmed-i Hani akla gelmektedir.
18. yüzyıl Mevlana Halid'i anlatmaya gerek yok. Kırım'dan, Balkanlardan, Kafkasya'dan müritleri, yüzlerce, üç mürit halifesi olan efendim hilafet sadece bizim Anadolu, İran Kürdistan'ı, Irak Kürdistan'ı değil. Aynı şekilde İstanbul'da da Nakşibendiliği yaymıştır. Çünkü mesela Alusi gibi, meşhur Alusi gibi müfessir halifeleri vardır. Molla Yahya Mizuri onun halifesidir. Meşhur Hanefi fakihi İbnül Abidin, hatırladığım kadarıyla onun cenazesini yıkamıştır. Ve 2. Mahmud'un veziri Asım Efendi İstanbul'da onun halifesi olmuştur. Dolayısıyla onun yaymış olduğu tarikat sadece bizim bölgemizde sınırlı olmamıştır. Onun getirmiş olduğu yeni güzelliklerden bir tanesi medrese, tekke ve divan üçlüsünü geliştirmiştir. Medrese ile ilim, tekke ile muhabbet, efendim fazilet, divanla da misafirperverlik gibi hasletlerin Kürtler arasında yayılmasını sağlamış ve ondan sonra zaten bunlar bu şekilde yayılmıştır. Bir de bu dönemde bahsetmemiz gereken Molla Halil Es-Sa'di var. 50'ye yakın eseri var. Kıymetli Hazirun. Bizim bölgenin şark üstadı olarak biliniyor. Bizim bölgenin hangi, şu anda isim söylemeyeyim, tek tek Norşen'den başlayın efendim kolları hepsinden. Neresinden başlarsanız basın Arvasiler ilmi olarak medar diyorlar. İlmi kavşakta bulunan bir eserdir. Kürtçe Nehcül Enam adlı eseri bile bir dernek kurulması için yeterlidir. Kürtçe tecvidi vardır, şiirleri vardır. 50'ye yakın eseri. Buna ilgili bir sempozyum yaptık Siirt'te. Ben de o kitabın editörlüğünü yaptık. Ben acizane de hani diyor ya vela fahra. Fahır yok. Ben de kendisinin 6. kuşaktan torunuyum. Yani bu gibi yetkilere sesleniyorum. Bu gibi çalışmalarda onun da özellikle gündeme getirilmesi çok önem arz etmektedir. Bizim dönemde Mesture Erdelani 19. yüzyılda ilk Kürt tarihçi, kadın tarihçidir. Orta Doğu'nun da ilk kadın tarihçisidir. Tarih-i Erdelan diye bir eseri vardır. 20 bin beyitlik bir divanı vardır. Fıkıhla ilgili bir şey var. Erdelan Milli denilen bir mirlik var. Başkenti Arapça Senendeç, Sine diyorlar Kürtçe. Orada hanedandan gelen, hem babası hanedandır, mirdir, eşi bu şekilde mirdir. Dolayısıyla hatta buna Mesture-i Kürdistani de diyorlar. Kitaplarda bu şekilde anılmaktadır. 20. yüzyılda kimi seçecek olursanız derseniz ben Şeyh Abdülkerim el-Müderris'i seçtim. Şeyh Abdülkerim el-Müderrisi Irak müftüsü olarak bilinmektedir. Halepçe'de doğmuştur. Bağdat'ta bu Tavile'de Beyara var. Beyara'da dersler vermiştir. Tavile'ye geçmiş, Tavile. Sonra Bağdat'ta Şeyh Abdülkadir Gelan Hankası'nda dersler vermiştir. İşte Camiatul Rabiyetül Ulema'nın başkentine getirilmiştir. Yani Irak müftüsü olarak ve bütün Endonezya, Malezya, Kürt, Türk, Arap birçok insanlar gidip kendisinden dersler almıştır. Amerika Birleşik Devletleri 2003 yılında Irak işgali üzerine cihat fetvası vermiştir. Birçok Kürtçe çalışması bulunmaktadır. Şimdi birinci şey bu.
Birinci tebliğimin birinci konusu. İkincisi, bunun Kürt düşüncesine yansımasını ben şöyle düşünüyorum. Üç tane yansıması vardır. Birincisi, yani Kürtlerin İslam'la olan ilişkileri, Kürt alimlerinin çalışmalarıyla olan ilişkileri hakkında. Birincisi, İslami geçmişlerine ve yaptıkları hizmetlere karşı gelenler. Malumunuz İslam bizi asimile etmiş, sömürtmüştür. Müslüman, Kürtler diğer devletler için çalışmışlardır ama gelen efendim onu kullanmıştır. Bütün ırklar, bütün uluslar kendi devletlerini, mustakil devletlerini kurarken bunlar kurmamışlar, Kürtler kurmamışlardır. Dolayısıyla Kürt ulusalcılığı önünde engel gördükleri her olayı ve şahsiyeti def edilmesi gereken şer odağı olarak görenler, İslam dinini ve Kürt ulemasını Kürt varoluşunun önünde engel olanlar, görenler ve Kürt yapısal sınıflarını hani Şeyha Bukujun Ağaya Peleh'in şeklinde hedef alan bir gruptur ki bunlar seküler hayatın gelişmesiyle ve sosyalistçi Kürtçü hareketlerin birincisiyle cazip hale gelmiştir. Üstad Bediüzzaman'ın bir sözü vardır. Biz Kürdüz, aldanırız fakat aldatmayız. Bir hayat için yalana tenezzül etmeyiz sözünü onların zihin dünyasına göre şu şekilde uyarlayabiliriz ya da ben uyarlamaya çalıştım. Aldanmayız ama aldatabiliriz. Her türlü gayrimeşru yolu ulusal maslahatımız için kullanabiliriz. İkincisi, Kürtlerin İslami tarihi müktesebatlarına olumlu yaklaşan ama Kürtlerin bir bağımsızlığa sahip olmamalarını tarihte ellerinde fırsat bulan kimselere yönelten, ellerinde fırsat olan kimselere, devlet başkanlarına, bu yönde fetva vermeyen Kürt alimlerine bağlayan bir güruhtur. Yani bunlara göre Kürtler bir tasarruf, Kürt hareketi elinde fırsat olmasından bir tasarruf almamıştır. Kürtlere hiçbir faydası olmamıştır. Yani mesela Selahattin Eyyubi diyorlar ki Kürt bir de devleti kurmadı, Kürt bilincine sahip olmadı, Kürt bilincini yaymadı şeklinde bir yaklaşım söz konusudur. Ben bu üç yaklaşımı biraz sonra kısaca değerlendireceğim inşallah. İşte İdris Bitlisi böyle yaptı, aşiretleri topladı, Osmanlı'ya bağladı. İşte Malazgirt Savaşı'nda Malazgirt şeklinde gittiniz, Türklere yardım ettiniz. Said Nursi'nin yukarıdaki sözlerini belki şu şekilde uyarlamak mümkündür. Şüphesiz ki biz Kürtler aldatmayız. Yalana da tenezzül etmeyiz ama bilinçli olarak biz kimsenin bizi aldatmasına da aldanmaya da müsaade etmeyiz. Üçüncüsü, biraz daha Kürt alim tarihine karşı, mazisine karşı olumlu yaklaşan, efendim diyor ki İslam, Kürtler İslam'a hizmet etti, İslam Kürtleri yüceltti. Eğer Kürtlerin böyle bir istiklali yoksa bile bu onların bilmiş olduğu inançtan ve paradigmalardan feragat etmedikleri anlamına gelmektedir. Onurlu bir davranış göstermişlerdir. Eğer bu halde ise diğer uluslar inançlarını çiğnemişlerdir. Kardeşi gördüğü Kürtlere karşı samimi davranmamaktan kaynaklanmaktadır. Yani onlara göre, tabii bunlara göre Kürtlerin bu tutumu yine karşı tutumdan daha asildir. Yine Üstad Bediüzzaman'ın sözünü belki şöyle yorumlayabiliriz. Yani biz Kürdüz, aldanırız fakat aldatmayız. Kürtlerin samimiyet ve saflık üzerinde kurulan cibilli vasfının çıkarcı uluslar tarafından suistimal edilmesi ve aldatılmaya maruz kalmak şeklinde. Bu yaklaşımı biraz daha biz onların düşüncesine göre Kürtler aldanırlarsa da aldatma gibi bir zemimeye tenezzül etmezler. Kürt uleması yazdığı eserlerle, icra ettiği görevlerle ve örnek hayatlarıyla İslam mirasının ve medeniyetinin teşekkülünde çok önemli vazifeler üstlenmişlerdir. Bu ilmi ve kültürel birikim Kürt tarihi ve milleti için büyük bir övünç kaynağıdır. Kürtler bu ilmi ve kültürel birikim karşısında olumlu bir tavır içerisinde olmalı. Kürt ulemasının İslam mirasına katkıları ve bunun sonuçları hakkında bütüncül ve yapıcı bir bakış açısına sahip olmalıdırlar. Bir millet olarak Kürtler, İslam tarihi boyunca İslam ümmetinin ayrılmaz bir bileşeni olmuşlardır. Kürt milleti, Orta Doğu ve Anadolu coğrafyasında ilim, medeniyet ve kültür taşıyıcılığında önemli misyonlar üstlenebilecek güçlü bir potansiyele sahiptir. Özelde İslam alimleri ve düşünürleri, genelde İslam ümmeti, Kürtlerin katkılarını, hizmetlerini ve potansiyelini idrak edip takdir etmeli, Kürt milletine insani, ahlaki ve itikadi açıdan hakları olan hürriyetleri ve kazanımları verme konusunda üzerlerine düşen görevi yapmalıdırlar. Zira Kürt sorunu ulus devletinin inisiyatifine terk edilmeden önce ümmetin insani, ahlaki ve itikadi bir sorunu olarak önümüzde durmaktadır. Nitekim efşüs selam, selamı yayınız, fitne ateşini söndürmek, barışı tesis etmek ve selamı yaymak kendisini ümmetin bir bireyi olarak gören bütün Müslümanlara farzdır. Arap, Fars ve Türk Müslümanlarının Kürt halkına karşı empati ve kardeşlik bilinci geliştirmeleri, İslam ümmetinin barış, esenlik ve kardeşlik içinde yaşamaları açısından son derece önemlidir. Zira İslam etnik farklılıkları bir üstünlük meselesi değil, tanışma ve karşılıklı anlayışın temeli olarak gören bir dindir.